Yeliz, sen bu Adnan Korkmaz meselesini biliyor muydun?
Hayır. Açıkçası holdinge kimin ortak olduğu umurumda bile değil.
Yeliz, sen holdingin ortağısın. Senin de hissen var. Nasıl umursamazsın?
Evet teyzeciğim, bravo. Ama sen ortağı değilsin. Sen hiçbir şey değilsin. Sen hayatını idame ettirmek için bize mecbursun. Bana ve Emre'ye. Biraz daha açık konuşmamı ister misin? Sen hiçbir hakkı olmadan burada kalan bir sığıntısın. O yüzden bu konağın asıl sahiplerine biraz saygı duysan iyi edersin. Özellikle de bana.
Karşında teyzen olduğunu unutma Yeliz.
Evet teyzeciğim. Sen de benim kim olduğumu unutma. Ve neler yapabileceğimi de. Keriman'ın ortalıktan ansızın nasıl kaybolduğunu hiç merak etmiyor musun? Hı? Ne oldu acaba o zavallı Keriman'a? Keriman'dan sonra sıra kime gelecek acaba? Ben senin yerinde olsaydım aklımı kullanıp biraz düşünürdüm.
Toplantım var, yoldayım.
Çıkar çıkmaz ara. Emre ile Hicran birlikteler. Acilen harekete geçmeliyiz.
Tamam, merak etme.
Keriman'dan sonra sıra kime gelecek acaba? Ben senin yerinde olsaydım aklımı kullanıp biraz düşünürdüm.
Yok. Bu işin içinde bir iş var. Sen benim kuyumu mu kazmaya çalışıyorsun Yeliz?
Neredesin Koray ya? Neredesin? Allah'ın cezası. Ya en lazım olduğun zaman da cehennemin dibine girdin. Of. Hayırdır teyzeciğim? Hayır yine ne oldu yani? Neden suratınız asık?
Yeliz sen ne ima ediyorsun? Hı? Ne demeye çalışıyorsun? Açık konuş.
Cevabını kaldıramayacağın soruları neden soruyorsun teyzeciğim?
Yeliz, yeter artık bu hallerin. Hemen şimdi neler olduğunu söyleyeceksin bana.
Peki. Madem öyle, kendiniz tadın. Keriman'la sakladığınız o küçük sırrınız var ya, onu biliyorum.
Yeliz ne saçmalıyorsun sen? Ne sırrı? Benim o tarz bir kadınla ne sırrım olabilir ki?
Aslında öyle kıvranmalarını görmek bana o kadar zevk veriyor ki. Ama karşımda acı çekmene de gönlüm el vermiyor. Üzülüyorum sana. Meleğin Hicran'ın kızı olduğunu biliyorum. Şimdi istediğin cevabı aldığına göre aklında kazıman gereken birkaç şey var. Bu konakta huzur içinde yaşamak istiyorsan bana saygı duymak zorundasın. Anlaşıldı mı teyzeciğim?